Bugün sizlere Kurbağa Alkara masalını anlatacağım. Dinlemeye hazır mısınız? Daha önceden giriş kısmını yapmıştık. O yüzden girişi bir tarafa bırakıyorum ve masalımı anlatıyorum. Çok eskiden, çok çok eskiden. Ben diyeyim yüz yıl önce, siz deyin bin yıl önce. Küçücük bir köy varmış. Bu köyün etrafını çepeçevre saran bir dere varmış. Derenin üzerindeki köprüler dışında bu köye ulaşım imkansızmış. Tamamen derelerle çevriliymiş bu köy. Ve bu derelerin içerisinde yaşayan minik minik kurbağalar varmış. Sabahtan akşama vırrak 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 diye şarkı söyleyip dururlarmış. Önce köylüler bu sözden, bu sesten çok rahatsız olmuşlar. Demişler ki bu kurbağalardan, bu sesten bıktık artık. Ne yapalım, ne edelim? Bir çözüm bulamamışlar. Düşünmüşler, taşınmışlar. En sonunda kurbağalarla birlikte şarkı söylemeye karar vermişler. Kurbağalar vırrak vırrak demiş, insanlar tırrak tırrak demiş. Kurbağalar vırrak vırrak demiş, insanlar tırrak tırrak demiş. Birlikte yapalım mı? Ben vırak vırak diyorum, siz trak trak diyorsunuz. Vırrak vırrak. Harikasınız. Vırrak vırrak vırrak. Çok güzel. İşte böyle birlikte şarkı söyleyip eğlenmişler. Bu eğlence dilden dile dolaşmış ve en sonunda başka köylerden bu köye ziyaretçiler bile gelmeye başlamış. Ama bu köyde iki kişi çok mutsuzmuş. Biri Kurbağa Alkara. Kurbağa Alkara kıpkırmızı ve siyah benekleri olan bir kurbağaymış. Her gün sudaki görüntüsüne bakar ve üzülürmüş. En sonunda sudan bir ses gelmiş. Kurbağa Alkara, Kurbağa Alkara, neden üzgünsün? Birlikte soralım mı? Hadi hep beraber. Kurbağa Alkara, Kurbağa Alkara, neden üzgünsün? Baksana şu halime, ondan üzgünüm demiş Kurbağa Alkara. Kırmızı bir kurbağa olduğu için bir türlü kurbağa olup olamadığına karar veremiyormuş. Hiç vırakladığı da duyulmamış. Ve Kurbağa Alkara böyle üzüle dursun. Bu köyde bir kişi daha çok üzgünmüş. Kimmiş biliyor musunuz? Emet Dede. Emet Dede daha küçücükken altı yedi yaşlarındayken kırmızı bir kurbağası varmış.
Bu kurbağası Emet dedeyi terk etmiş. Emet dedeyi terk edince kurbağası, bu dedecik o zaman küçük olmasına rağmen kurbağa sesinden nefret eder olmuş. Kurbağaların sesini duyunca kulaklarını tıkar, gözlerini kapar ve uyumaya çalışırmış. Ama bu köyde hiç kurbağa sesi bitmezmiş ki. O yüzden Emet dede çok sinirli bir dedeymiş. Her gece pencerelerini sıkı sıkı kapatır, kulaklarını kapar ve kurbağalardan nasıl kurtulurum diye düşünürmüş. Sonunda planını yapmış. Bir sabah büyük bir heyecanla uyanmış. <laughs> Diye gülmüş. Pis pis gülmüş, sinsi sinsi gülmüş. Evet demiş, buldum. Kurbağalardan nasıl kurtulacağımı buldum. Bunun için bir kovaya ihtiyacım var. Bunun için bir süzgece ihtiyacım var. Ve bir fenere ihtiyacım var. Kovasını, süzgecini ve feneri hazırlamış. Gece olur olmaz sessiz sessiz yola çıkmış. Usul usul yürümüş, usul usul, yavaş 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 yavaş. Ormanı koklamış. Bu kurbağaların kokusunu son duyuşum demiş. Ve dede nerede kurbağaların yaşadığını çok iyi bilirmiş. Daldırmış süzgecini, almış kurbağaları kovanın içine, kovanın kapağını kapatmış. Daldırmış süzgeci, kovayı kapatmış. Daldırmış süzgeci, kapıyı, kapağı kapatmış. Ve bizim dede kurbağaları böyle toplarken kurbağa kara kızgın kızgın dedeye bakıyormuş. Sudan bir ses gelmiş. Kurbağa Alkara, kurbağa Alkara, neden kızgınsın? Kurbağa Alkara'nın neden kızgın olduğunu soralım mı? Hadi hep beraber. Kurbağa Alkara, kurbağa Alkara, neden kızgınsın? Dostlarımı topluyorlar, ondan kızgınım demiş. Ve sudan bir ses daha gelmiş. Hadi demiş, dedenin eline zıpla. Sıra sende, dedenin eline zıpla. Kurbağa Alkara önce bir çekinmiş, korkmuş, sonra derin bir nefes almış ve birden dedenin eline zıplamış. Dede elinde bir ıslaklık hissedince şöyle bir dönüp bakmış. Ha, birden yüzünde bir gülümseme olmuş. Yıllardır aradığı kırmızı kurbağası. Benim canım kurbağam, sen nerelerdeydin? Yıllardır ben seni bekliyordum demiş. Kurbağa Alkara aslında bu dedeyi ilk kez görüyormuş. Demek ki Kurbağa Alkara'dan önce burada kırmızı kurbağalar yaşamış. Kurbağa Alkara bu durumdan o kadar mutlu olmuş ki dede o sırada Kovanın kapağını açmış, bütün kurbağalar dışarıya vırrak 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 diye bağırarak zıplamışlar. Ve kendilerini kurtaranın kim olduğuna baktıklarında kırmızı kurbağanın, yani kurbağa karının onları kurtardığını görmüşler. Hep birlikte alkışlayıp vırrak vırrak diye şarkı söylemişler. Onlar vırrak vırrak demiş, dede tırrak tırrak demiş. Hadi birlikte yapalım mı? Vırrak vırrak tırrak tırrak vırrak vırrak tırrak tırrak. İşte böyle eğlence sabaha kadar sürmüş. O günden sonra bu köyde herkes farklılıklarıyla bir olmuş, aynı müzikte ses olmuş. Mutlu mutlu yaşamışlar. Gökten üç tane elma düşmüş. Biri beni kameranın karşısında izleyen sizlerin başına elmanızı atıyorum, yakalar mısınız? Bir, iki, üç. Biri Masal Seramik Evi'nin başına gitsin. Elmanızı atıyorum, Masal Seramik Evi yakalar mısınız? Bir, iki, üç. Biri de benim olsun. Başka masallarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.